Rise Online oyun hataları bölüm 2'ye hoş geldiniz. Şimdi sizinle yeni bir toplama arazisi keşfedeceğiz hemen. Buradan devam edince tabi normalde hiçbir yerden atlanamıyor gibi gözüküyor büyük bir ihtimal size. Ama şuraya geldiğimizde yine oraya bir duvar koymayı unutmuşlar. Buradan tabi her yeri gene gezebiliyoruz. Tüm arazi açık bizim için. Şuradan dümdüz atlayalım. Yani ucu bucağı olmayan bir orman yapmışlar buraya. Yani bu FPS düşüşüne de neden olur. Baktığımızda kocaman bir arazi ve hiçbir şey yok. Sadece ağaçlar var. Böyle baktığımızda her yer ağaç, ucu bucağı yok. Sürekli devam edebiliyoruz. Haritanın belli bir noktasına geldikten sonra ağaçlar bu şekilde yok olmaya başlıyor. Yani oyunun sonuna geldiğimizi gösteriyor. Böyle arkaya baktığımızda tüm ağaçlar yok oldu. Böyle biraz yukarıdan manzarayı izleyelim. Dorion'u bu şekilde çok uzaktan görebiliyoruz. Şöyle tüm haritayı. Ve bu tarafa gittiğimizde zaten oyunun sonuna gelmiş oluyoruz. Haritanın sonunda bu şekilde tasarlamışlar. Buradan da atladığımızda zaten başlangıç noktamıza döneceğiz. Peki basit hatalarda ne var derseniz, bu ağacın üstüne bir çim ekmişler. Yani oyun başından beri bu hata var. Normalde yerde şurada bir yerde olması gereken çimi buraya ekmişler. Belki bir gün düzeltirler. Yaz geliyor, sıcaklarda ne yapacağız derseniz hemen size Dorion'da serinlemeniz için şöyle su kenarı ve yüzebileceğiniz bir alan gösterebilirim. Bu şekilde ya balık tutmaya izin vermiyorlar aslında. Balık tutmaya da açsalar burada sakin sakin balığımızı tutardık. Böyle çok sakin bir yer aslında burası şöyle balık tutmak için. Yeni bir oyun hatalarında görüşmek üzere.